Anne, yeni saçını bunlarla mı yaptın sen?
Tabii ki hayır yavrum. Çok özel bir sihir uyguladım. Güzel olmuş değil mi?
Anne, hani hatırlıyor musun? Bu böceği dayıma çevirmiştin ya. Bir daha çevirsene.
Olmaz, şu an çok meşgulüm.
Of ya.
O da ne? Hadi gidip bir bak.
Bilmem. Ne kadar tatlı bir kedi. Ya yerim ben seni. Ya sen çok tatlısın. Acaba annem de sever mi? Hadi eve gidelim. Anne, anne bak ne buldum.
Aa, bir kedi.
Anne ne kadar tatlı bir kedi değil mi? Bizde kalsın mı?
Aa, bir faremiz var. Belki de arkadaş olabilirler.
Hı, olabilir. Tamam hadi deneyelim. Baksana anne ne kadar tatlılar. Bizde kalsın mı bu kedicik?
Madem bu kadar iyi anlaştılar, kalabilir. Ay, sen ne kadar tatlı bir şeysin öyle. Şu güzelliğe bak. Pembe bir burun. Ben senin pembe kurdeleni yerim. Ben sana şimdi çok güzel bir yatak hazırlarım. Harika lezzetli mamalar hazırlarım. Tabii ki suyunu da.
Anne? Anne iyi misin? Anne, anne. Annem mi kedi? Anne iyi misin?
İyiyim canım. Ay, şimdi ben sana çok güzel bir yatak yapacağım.
Hayır hayır ben yapmak istiyorum anne.
Tamam, dene bakalım.
Başlıyorum o zaman anne. İlk böceğe sürelim. Hı. Şimdi karıştıralım.
Hmm, evet, gidişat doğru. Ama aşkım, bu bir meyve kasası biliyorsun. Bir daha denemek ister misin?
Tamam. Hı, o zaman bu sefer böceğe sürmeden deneyeyim. Belki olur.
Wow, çok güzel olmuş. Hmm, gerçekten harika. Sen şimdi açsındır. Mama da yapalım mı? Mamayı da sen yapmak ister misin?
Olur. O zaman başlayayım.
Hı? Ama bunlar barbunya. Hı. Kedi barbunya yemez. Ama akşam ben yemek yapabilirim bununla. Bir daha dene kızım.
Tamam, bir daha denerim. Oldu, yaptım.
Evet, harika görünüyor.
Baksana anne, hepsi yiyor demek ki çok güzel yapmışım.
Evet evet, senden harika bir cadı olacak. <laughs> Bu gece sen benimle uyuyacaksın.
Bu arada sen kaldın sanırım. Görüşürüz.
Evet, biraz pembe su. <laughs> Çok güzel olacak bu sihir. Ve bir adet pembe top. <laughs> Çok güzel olacak. <laughs> Bu yaptığım büyüyle o küçücük solucanlar kocaman yılanlara dönüşecekler. <laughs>
La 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 la. Merhaba, Mina nerede acaba?
Ay bilmiyorum. Git başımdan. Uy, bu troller. <laughs>
Heh, tamam, peki bay bay.
Birazcık da mor lavanta suyu ekleyelim. Ve son topumuzu koyuyoruz.
Of ya. Of, çok sıkıldım ya. Of. Ay, ne oluyor ya? Aa, bu da ne? Kanatları var. Sanırım bir peri. Hey, iyi misin? Uyan. Bayılmışsın. Ama ben seni nasıl ayıltacağımı bilmiyorum ki. Ancak bunu annem bilir. Anneme gideyim o zaman.
Evet, toplar çatlamaya başladılar. Sihrim birazdan hazır olacak. Minik solucanlar bekleyin beni, geliyorum.
Anne, Anne!
Ne oldu çocuğum? Niye geldin?
Anneciğim, ben ormanda oyun oynarken bu peri kız benim önüme düştü ve sanırım baygın.
Of, gerçekten bıktım senin eve sürekli bir peri getirmenden. Bir peri getirirsin, bir kedi getirirsin, bir köpek, bir kuş.
Ama anne bak ne güzel bir peri. Kim bilir ne geldi başına. Bence onu ayıltmalısın.
Olmaz canım, şu anda çok işim var. Kenara bir yere bırak, bir ara ayıltırım.
Anne! Hmm. Anneciğim, bak sana bir şey söyleyeceğim. Bu seferlik beraber ayıltalım bu periyi. Hem bundan sonraki seferler için öğrenmiş olurum. Hem de bir dahakine senin yanına gelmem. Ve sihirlerini rahat rahat yaparsın.
Hmm. İyi bir fikir gibi görünüyor. Getir de bir göreyim şu periyi.
Ah, al anneciğim al.
Şöyle bir bırak bakalım. Evet, başlayalım o zaman. Evet, hadi ver bakalım şu...
Bunu, bunu, hangisi, bunu mu?
Çok merak ediyorsun değil mi? Cüce ejderha yumurtasından ver. Hı. Aferin çocuğum. Hadi biraz sen koy bakalım içine.
Tamam anne.
Dur, o kadar değil, yavaş çocuğum. Hmm. Bunu bu kadar çok koyarsak hiçbir zaman uyuyamaz. Bir tane eksiltmeliyiz.
Hah, bitti mi anne? Oldu mu? Bitti mi? Her şey bitti mi?
Daha yeni başladık çocuğum. Biraz da havyara ihtiyacım var. Ama kendim yemek için. Hmm, bayılıyorum bu havyara. Biraz Mars toprağı ilave ediyoruz.
Hah, o zaman şimdi Plüton tozu değil mi? Bu değil mi? Bu.
Evet, aferin, doğru bildin. Biraz karıştırıyoruz. İşte hazır.
E anne, bu kız bayılmış. Nasıl içireceğiz ona?
<laughs> İçireceğimizi kim söyledi kızım? Üzerine dökeceğiz. <laughs>
Heh, heh, ne oluyor bana? Neredeyim ben? Burası da neresi? Neredeyim ben? Siz kimsiniz? Korkma korkma. Ben iyi bir cadıyım.
Ben de kötü bir cadı.
Hatırladığım en son şey sihirli ormanda uçarken büyük bir kuşla çarpıştığımdı. Heh, evet, hatta ben de oyun oynarken önüme düştün. Ama şimdi iyisin, merak etme. Gel ormana gidelim.
Evet, benim de sihrim hazır olduğuna göre solucanların yanına gitmeliyim.
<laughs> Hmm. Ben bugün normal insanlar gibi çilek reçeli yapmak istiyorum.
Aa anne süper bir fikir. Hem de çok lezzetli olur. Yapsana.
Evet, harika. Şimdi sıra çileklerde.
Ama anneciğim dur. Normal insanlar gibi demiştin.
Aa, doğru öyle dedim değil mi? Hadi o zaman çocuğum, git. Ormandan çilek topla bana.
Hı? Burada çilekler var. Hı? İşte buradalar. Aa, o neydi ya? Omnom, nereden düştün sen böyle? Ne yapıyorsunuz? Belli ki çok açsınız. Sizi eve götüreyim ben. Annem çilek beklerken sizinle karşılaşınca acaba ne yapacak? <laughs>
Ay çok lezzetli olacak çilek reçelim, biliyorum.
Anne ben geldim.
Hoş geldin kızım, hadi ver çilekleri. Bunlar da ne böyle? Bunlar ne?
Anne bak, çilek toplarken bunlarla karşılaştım.
E, ve bunlar nasıl çilekler?
Bunlar çilek değil ki. Omnomlar.
Gerçi şu biraz benziyor çileğe. Bunu kullanabilirim.
Anne ben sana bak çilek de topladım.
Hı, bu kadar mı?
Bu kadar vardı.
Ah, o benim, bırak şunu.
Siz çok mu açsınız? Ben size hemen şeker yaparım.
Canım, çocuğum, nereden buldun bu garip yaratıkları? Aa, ver şu yarasamı.
İyi misin? Ya anne biraz yavaş olsana ya. Sadece onlar açlar.
Aman iyi, merak etme. Her tarafı birbirine kattılar. Çocuğum söyle, bunlar ne yiyor? Bir an evvel yapayım da gitsinler.
Şeker.
Şeker mi? Ama şeker sağlığa çok zararlı. Üf, çekil sen de. Sen nereye bakıyorsun öyle? Pişt. Ha. Neyse, ben şimdi onlara güzel bir çilek reçeli yaparım. Bunlarla değil tabii. Hmm. Sen de orada yanacaksın. Başıma iş çıkartacaksın.
Anne gerçekten onlar için mi yapacaksın çilek reçelini?
Evet canım, evet. Evet, onlar için yapacağım. Sence başka çarem var mı? Yoksa bizi yiyecekler.
Anne baksana ne kadar tatlı yediler.
Evet, çok tatlı yediler. Heh, ne var? Heh.
Birazcık daha istiyor.
Ha, biraz daha mı istiyor? Aslında benim daha iyi bir fikrim var, biliyor musun? Omnom reçeli yapmak istiyorum.
Ya anne!
Hmm.